Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Hatırlarsanız geçen hafta iPhone 12 Pro Max incelemesi yapmıştım. MagSafe ile şarj ve bunu destekleyen kılıf hakkında o videoda konuşmak istemiştim ama yani videoyu çok fazla uzatmamak adına bu konuyla alakalı ayrı bir video hazırlamak istedim. O yüzden eğer iPhone 12 serisinden bir telefona sahipseniz ya da daha önceki ama kablosuz şarj destekli bir iPhone kullanıyorsanız ve bu telefonlar ile bu arkadaşı kullanmak istiyorsanız bu video tam olarak size göre. İlk olarak eğer MagSafe ne işe yarıyor bilmiyorsanız hızlıca bir onu anlatayım size. Normalde kullandığınız kablosuz şarj destekli telefonlarda arka tarafında kablosuz şarjı kullanabilmeniz için iletken büyük bir bobin bulunuyor. Aynı şekilde kablosuz şarj istasyonunda da böyle bir sistem olduğu için siz telefonu direkt bu istasyona yerleştirdiğiniz zaman telefonunuz şarj olmaya başlıyor. Ama bu tip şarj istasyonlarında telefonunuzu şarj etmek istediğinizde bu bobinlerin birbirini tam olarak görmesi gerekiyor. Aksi takdirde telefonu doğru düz bir şekilde şarj edemiyorsunuz. Hatta birçok marka da bu durumu geliştirebilmek adına farklı tipte cihazlar üretiyorlar. Örneğin Xiaomi'nin çıkarttığı bir şarj istasyonunda siz telefonu istasyona koyduğunuzda bahsettiğim bobin bu şarj istasyonunun üzerinde gezerek telefonun bobinlerini buluyor ve telefonunuzu şarj ediyor. Bu sayede de bu sorunu çözmüş oluyorsunuz. Apple'ın da bu sorunu çözme şekli de eskiden MagSafe'li dizüstü bilgisayarlarda kullandıkları sistemin bir benzerini artık iPhone'lara getiriyorlar. Bu şarj cihazında ve telefonunuzun bobinlerinin etrafında olan magnetler sayesinde siz telefonu şarj etmek istediğiniz zaman magnetler birbirlerini kolaylıkla bulup telefona yapışıyor. Bu sayede telefon şarj oldu mu olmadı mı derdi de ortadan kalkıyor. Yani şu şekilde size göstereyim hemen. İki tarafta da magnet olduğu için bu. Böyle sağlam bir şekilde yapıştığı için de şarj olmuyor derdi ortadan kalkıyor. MagSafe şarj cihazı 15 wattlık bir hız destekliyor. Haliyle bu hız yine kablolu bir bağlantıdan düşük kalsa da kablosuz şarjın rahatlığını sevenler için bence yeterli bir hız. Hatta standart Qi kablosuz şarj aletlerine göre de daha yüksek bir hızda. Ama şuna dikkat etmek gerek, siz bu şarj aletini aldığınızda kutu içerisinden sadece MagSafe şarj aleti çıkıyor. İçerisinden ek bir adaptör çıkmıyor. Ve eğer ki 15 wattlık bir hıza ulaşmak istiyorsanız da Apple'ın hızlı şarj adaptörünü almanız gerekiyor. Bu hızlı şarj adaptörü de 20 wattlık olan olması gerekiyor. Yani iPhone 11 Pro Max'inizin içerisinden çıkan 18 wattlık hızlı şarj adaptörü yine bunu en yüksek hızda şarj etmiyor. Eğer başka tip adaptör kullanacaksanız da sadece USB-C girişli adaptör ile kullanmanız gerekiyor. USB-A tipli adaptörler bu şarj aletiyle uyumlu değil. Yani bunu kullanırsanız ya çalışmıyor ya da çok düşük bir hızda çalışıyor. Yaptığım araştırmalara göre 3. parti adaptörlerde de yine 15 watt hızı yakalamanız birazcık zor oluyor. O yüzden şimdilik en verimli olan Apple'ın kendi orijinal 20 wattlık hızlı şarj adaptörüyle kullanmanız. Hatta internette izlediğim bir videoya göre de yapılan testte eğer ki sizin iPad Pro'nuzun şarj adaptöründe bu cihazı kullanmak isterseniz gerekli PD profili olmadığı için yine 15 watt şarj edemiyor. Yani güçlü bir adaptör olmasına rağmen Ne yazık ki 15 wattlık hızlı şarjı veremiyor. Kısacası eğer 15 watt istiyorsanız gidip 20 wattlık Apple'ın orijinal adaptörünü almanız gerekiyor. Bir de stabil bir şekilde 15 watt şarj olma süresi de telefonun sıcaklığına göre değişiyormuş. Eğer ki şarj esnasında telefonunuz ısınırsa veya telefon sıcakken şarja takarsanız bu şarj olma hızı 15 watt'tan 10 watt'lara, hatta bazen biraz daha altına düşebiliyormuş. Bir de şöyle bir durum var. MagSafe destekli olmayan cihazlarda, yani şu an için bu özellik bir tek iPhone 12'lerde olduğu için bu telefonlar haricinde hiçbir iPhone telefonunu 15 watt hızında şarj edemiyorsunuz. Bir tek iPhone mini 12 watt hızlı şarj desteklediği için o telefonu 12 watt hızda şarj edebiliyorsunuz. Ancak önceki iPhone modellerinde, yani kablosuz şarj desteği olan cihazlar olmasına rağmen MagSafe'i desteklemediği için 15 watt hızında şarj olmuyor. Ancak onlar Qi wireless şarjı desteklediğinden dolayı yine bu cihazda da aslında Qi kablosuz şarjı yapabiliyorsunuz. Ama bahsettiğim hız da tabii 7.5 watt veya daha düşük bir hız oluyor. O yüzden eğer ki iPhone 12 kullanmıyorsanız, iPhone 11 veya daha önceki modelleri kullanıyorsanız bence bu şarj cihazını almayın. Çünkü yani bu fiyata daha ucuza alabileceğiniz kablosuz şarj cihazları var. Ama merak edenler için ben Note 10 Plus ve Note 20 Ultra telefonlarını MagSafe şarj aletiyle şarj edebildim. Ama bahsettiğim gibi o cihazlar MagSafe'i desteklemediği için onlar da 7.5 watt civarı bir hızda şarj oluyor. Buna ek olarak AirPods Pro kulaklıkları bu şarj cihazıyla şarj edebildim. Zaten AirPods Pro'lar 15 wattlık bir hızlı şarj desteklemediği için sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ha bu arada merak ediyorsanız Apple Watch'unuzu bu cihazla şarj edemiyorsunuz haliyle. Çünkü zaten Apple Watch Qi Wireless şarj da desteklemiyor. Şu an için MagSafe'i de desteklemiyor. Ama yine Qi kablosuz şarj destekleyen başka aksesuarlarınız varsa yine bu aletle şarj edebilirsiniz. iPhone 12 Pro Max'i Apple'ın orijinal 18 wattlık hızlı şarj adaptörüyle şarj etmek istediğimde telefonun pili %20'deyken şarja taktım ve 15 dakika içerisinde %39'a, 30 dakikada %49'a, 1,5 saatte %80'e ve toplamda 2 saat 15 dakika gibi bir sürede %100'e geldi. Hız olarak kablosuz şarj konusunda bir devrim olmasa da bence iPhone'lar için çok iyi bir gelişme olmuş. Bir de bu cihazı kullanırken fark ettiklerimden bahsedecek olursam, normalde kablosuz şarj istasyonlarını kullanırken telefonu çok fazla kurcalama şansınız olmaz. Yani stand ise telefonu koyup şarj olurken belki bir şeyler izleyebilirsiniz veya bir mesaj geldiği zaman uzaktan bakabilirsiniz. Veya çok dibinizdeyse belki o zaman kullanabilirsiniz ama illa o standtan da telefonu alıp o şekilde kullanmanız gerekiyor genelde. Ama MagSafe şarj aletinin en büyük avantajı ise telefonun arkasına sağlam bir şekilde yapıştığı için telefon şarj olurken de telefonu elinize alıp rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Sağlam bir şekilde durduğu için telefon şarj olurken yani istediğiniz gibi bunu kullanabilirsiniz. Büyük bir avantaj bence. Ama tabii ki de çok yoğun bir şekilde kullanmamak gerekiyor. Normalde zaten telefonlar şarj olurken ısınır ama kablosuz şarj yaparken ekstra ısınır.
Ve bu şarj aleti de telefon fazla ısındığı zaman şarj hızını düşürdüğü için yani telefon şarj olurken çok fazla kurcalamamak mantıklı olur. Şimdi telefonu şarj olurken kullanabilme mevzusu aslında güzel olsa da Apple şöyle sinir bir şey yapmış. Bu cihazın kablosunu bütünleşik yapmış. Bu da ne demek oluyor? Bu cihazın kablo boyunu uzatamayacaksınız demek oluyor. Hal böyle olunca siz eğer şarj cihazını çalışma masanıza koyacaksanız masaya bayağı yakın bir yerde bir priz kullanmanız gerekecek. Aksi takdirde telefonu şarj ederken pek erişmesi kolay olmayacak bir mesafede duruyor. Uzunluğunu merak edenler için de şöyle diyebilirim. Kutu içerisinden çıkan standart şarj kablosuyla birebir aynı uzunlukta. Yani şöyle şöyle bir uzunluğu var. Ama dediğim gibi bu bütünleşik olduğu için eğer büyük bir masada siz bunu şarj aletine takıp da düzgün bir yere konumlandırmak, akabinde rahat rahat telefonda kullanmak isterseniz bu cihazda yapmanız pek mümkün değil ne yazık ki. Bunu neden böyle yaptılar cidden anlamadım. Yani MagSafe'in o kablosu orada bütünleşik olmayıp yerine bir USB-C giriş koysalardı hem gidip kendiniz istediğiniz boyutta bir kablo alıp kolaylıkla istediğiniz yere konumlandırabilirdiniz. Hem de çok daha uzun ömürlü olurdu. Çünkü genelde bu tip bütünleşik kablolu cihazların illa kablosu zamanla hasar alıyor ve çalışmaz hale geliyor. Şimdi bu durum bu şekilde olunca da bu aletin kablosunda bir şey olursa haliyle cihazın yenisini almak durumunda kalacaksınız. Örneğin benim uzun zamandır kullandığım şu Samsung'un hızlı şarj doku aynı dediğim özellikte. Yani arka tarafında bir USB tip C giriş var. Buraya istediğiniz uzunlukta bir kabloyu alıp takıp istediğiniz yere de konumlandırabiliyorsunuz. Yani kısacası MagSafe cihazında böyle bir şeyin olmaması her zamanki Apple'ın Apple olmasından dolayı. Bir de bu cihazı telefonunuzda kullanırken bir kılıf kullanmıyorsanız şarj aletine takarken insanı gerçekten bayağı böyle bir geren bir çarpma sesi çıkartıyor. Yani telefonun arka tarafı cam ve bu alette metal olduğu için her taktığınızda çat çut çat çut diye ses geliyor. Her ne kadar iPhone 12'lerin camı korunaklı olsa da yani sürekli bu cihazı kullanmaktan tak çıkar yaparken telefonun arka tarafını çizmenize neden olur mu? Yani ondan emin değilim açıkçası. Hatta bakın nasıl bir ses çıkartıyor, net bir şekilde göstereyim. O yüzden bence kılıfla kullansanız bence daha sağlıklı olur. Kılıf olarak da yine Apple'ın MagSafe'e özel çıkarttığı kılıfı alırsanız bu cihaz ile şarj yaparken çok sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta bu MagSafe özellikli olduğu için bu kılıfta bu zaten buraya mıknatısla yapıştığı zaman aynı telefona ne kuvvetle yapışıyorsa bu kılıfa da o kuvvette yapışabiliyor. Kılıfın içinde de tabii magnet olduğu için bundan dolayı iyi bir deneyim sunuyor. Ama illa bu şarj cihazıyla kullanmak için gidip de bir de MagSafe özellikli bir kılıf almak zorunda değilsiniz. Yani herhangi bu özelliği olmayan bir kılıfla da telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Ama haliyle o şekilde şarj ettiğiniz zaman tabii magnetler pek kuvvetli olmuyor.
O yüzden kendiniz belki ufak ayarlamanız gerekebilir kullanırken. Ama benden tavsiye, eğer ki bu telefona kılıf ve bu şarj cihazını alacaksanız bence orijinal kılıfını alın. Çünkü bu sayede ileride çıkacak olan MagSafe özelliğini destekleyen birçok aksesuarı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada benim kullandığım kılıf Apple'ın MagSafe özellikli silikon kılıfı. Bu kılıf ile telefonu MagSafe kullanarak şarj ederken dikkatimi çeken şey, belli bir süre şarj olduktan sonra telefonu kaldırdığınızda kılıfın arkasında net bir şekilde bir daire görüyorsunuz. Bu da tahminen kılıfta olan magnetlerin izi ama yani böyle bir yarım saat, bir saat içerisinde böyle kendi kendine bu izler de kayboluyor. Ama uzun vadede bu iz kalıcı olur mu açıkçası bilemiyorum. Hatta Apple MagSafe özellikle deri kılıflarda böyle izler kalabilir diye uyarısını vermiş önceden. Ama benzer bir durum silikon kılıflarda da geçerli anlaşılan. Açıkçası MagSafe şarj cihazını çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ama telefonda olan MagSafe özelliği gayet hoşuma gitti. Bu özelliği kullanan sertifikalı 3. parti ürünler ile daha farklı şarj cihazları ve daha güzeli magnetli araç tutacakları gibi birçok aksesuar piyasaya çıkacak. MagSafe mıknatısları güçlü olduğu için telefon ile bağlandığında gerçekten çok sıkı bir şekilde durabiliyor. Bundan dolayı da ileride çok daha farklı 3. parti aksesuarların önünü açabilecek. Evet, bu MagSafe şarj cihazı ve kılıfı hakkındaki deneyimlerim ve sizlere anlatmak istediğim şeyler bunlardı. Yine bu cihazlar hakkında merak ettiğiniz her şeyi bana yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Bu arada eğer izlemediyseniz iPhone 12 Pro Max incelemesi kanalda mevcut. Şurada bir yerlere linkini bırakırım. Rahatlıkla izlersiniz. O zaman şimdilik benden bu kadar. Haftaya cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yani durum şu şekilde olduğu için kaçıncı kez düşecek? Al.